İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Davamız ekmek davasıdır.
Davamız ekmek davasıdır. Davamız ekmek davasıdır.
Bugün ESTRAM çalışanlarımız asgari ücrete yakın bir ücretle geçinmek zorunda kalmaktadır. Ülkemizde yaşanan pahalılığın çalışanlara etkileri dayanılmaz boyutlara gelmiştir. Çalışanlarımız eve ekmek götüremeyecek duruma, babalar aile bireylerine karşı büyük mahcubiyet yaşar hale gelmişlerdir. ESTRAM işçisi asgari geçim indiriminin kaldırılmasıyla vergi istisnası olan 638 TL kayba uğramıştır. Çalışanlar arasında eski ve yeni işçi maaşlarının farkı kalmamıştır. İşçiler arasında kıdem farkı ortadan kalkmıştır. Günümüzde elektrik, doğalgaz ve su zamları herkesçe bilinmektedir. TÜİK rakamlarında bile yıllık %70 enflasyon açıklanmaktayken ancak gerçek enflasyon %150'ler civarında olması göz önünde bulundurulmalıdır. Sizlere soruyoruz. Buna rağmen çalışanlara uygulanan yıllık %17 zam vicdani midir? Sendikal olarak işçi arkadaşlarımızın haklı feryadını önce ESTRAM yetkililerine, daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yılmaz Büyükerşen'e yazı ile bizzat iletmiş bulunmaktayız. Ancak bu yazılarımıza karşı henüz bir olumlu karşılık alamadık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'e seslenmek istiyoruz. Sayın Başkanım, sosyal demokrat bir başkan olarak ESTRAM işçisinin sesine kulak verin. Gelin bu sıkıntıları beraber konuşalım ve birlikte çözüm üretelim. Bu çalışanlar sizlerin evladı. Sosyal demokrat düşünceye sahip olan yöneticiler, işçinin, emekçinin sesini duyun artık.
Bu çalışanlar sizlerin vitrini sayılır. Sizin aynanızdır. Onların mutluluğu sizlerin de mutluluğu olmalıdır. Onlar soğuk sıcak demeden sabahın ilk ışıklarıyla gecenin karanlığında bu şehrin halkına hizmet vermek için özveriyle gayret göstermektedirler. Bu çalışmalarının karşılığı bu ücret olamaz, olmamalıdır. Sizlerden istediğimiz sosyal demokrat anlayışa göre gelin çalışanlarınızı ekonomik sıkıntılara ve enflasyona ezdirmeyin. Sosyal demokrat anlayışı sözde kalmasın. İcraata ve fiiliyata geçirin. Sosyal demokrat anlayış ve görüş sorunlara ve taleplere kulak tıkamak değil, çözüm üretmektir. Kanunlardan ve sözleşmemizden doğan barışçıl eylemlerimize bugünden itibaren başlıyoruz. Tüm arkadaşlarımızın takmış oldukları siyah kurdelelerle haklı mücadelemize temsil edecektir. Ayrıca tüm üyelerimizi sakal bırakmaya davet ediyoruz. Normal mesai haricinde fazladan mesai çalışmasını yapmayacağız. Ve hiçbir anlam ifade etmeyen şirket bordrolarında burada protesto olarak, eylem olarak yakıyoruz.
Şunu al. Çek.
Hani bordro kalmadı ya. Evet.
Eker bükebilimizi, söyletme dilimizi. Hastayken halimizi, soğanlara selam olsun. Senin orta yaşla yakasız gömlek.